Bismillahirrahmanirrahim. Gönül Damlası Derneği olarak Afganistan'da 2023 senemizde. Efendim, görmüş olduğunuz üzere Adem kızı Sıdıka Güngördü adına Hisseli Su Kuyusu Hayreti Çeşmemizin çalışmasına başlıyoruz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu su kuyumuzu ümmet Müslümana hayırlı ve bereketli eylesin. Buna vesile olanlardan Hulusi Sura'da adı geçen kardeşlerimizden Cenab-ı Allah razı olsun. Efendim, gördüğünüz gibi abimiz burada su kuyumuzun ilk temeline başladı. İnşallah bu su kuyumuzu bu aileye, bu eve tez zamanda temiz bir şekilde teslim edeceğiz. Sağ olun, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.